Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Salman Kara. Bugün sizlere Almanya'da ikinci el araba fiyatlarını göstermek istiyorum. C serisi, SLA serisi, E serisi, S serisi, Transporter türü ne ararsanız o var bugün. Görmüş olduğunuz bütün araçları tek tek inceleyip fiyatlarını sizlere göstermek istiyorum. Burada sadece ikinci el değil, sıfır araçlar da var. Deminden beri geziyorum. Bu yüzden bunları bir göstermek istiyorum size. Sizlerden gelen bir istekli. Umarım memnun kalırsınız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoya başlamadan videoya bir like atıp yorum bırakırsanız mutlu olurum. Hadi o zaman Almanya'daki Mercedes fiyatlarını inceleyelim. Evet dostlar, hemen şöyle başlayalım. Burada bir 2000 kilometrede bir Mercedes A sınıfı var. Mercedes A200. Fiyatı da çok güzel aslında. Manuel bir araç. Baktım. Şimdi fiyatını söylüyorum size. Hemen şöyle yakınlaşayım. Görmüş olduğunuz gibi 2020 model, 2650 kilometrede 4 silindir benzinli 163 beygir gücünde bir A sınıfı. Fiyatı 26.979 ve 149 euro ile de alabiliyorsunuz taksitle bunu. Araç A sınıfı manuel bir araç. Çok iyi. Çok güzel gözüküyor. Hemen geçelim. Burada B250 var. Görmüş olduğunuz bu B250'nin fiyatı 23.000 euro arkadaşlar. Şöyle bir araç. 23.000'de henüz. Çok güzel. Özelliğine bakacak olursak 2019 model 12.500 kilometrede fiyatı görüyorsunuz. Buradaki fiyat ise aylık alabileceğiniz taksit. Tabii ki ön ödeme yapmanız gerekiyor. Ön ödemesi 10.884 ödüyorsunuz sevgili dostlar. Geri kalan parasını ise ayda 199 euro taksitle alabiliyorsunuz. Burada ise B sınıfı dizel modeli var. Bunun fiyatı ise 32.000 euroymuş. Bunun da taksit fiyatı 239. Son olarak yine B serisi göstereyim. B serisi B180 24.500 euro. 150 euro taksitle bunu alabiliyorsunuz. Hemen B serilerini geçelim. Burada görmüş olduğunuz gibi C serileri, SLA serileri var. Hemen şunlara bir bakalım. Burada görmüş olduğunuz C220T dizel. Şöyle bir araç. Fiyatı 37.500 sevgili dostlar. Ne diye soracak olursanız yakınlaşalım. 2019 model 29.350 kilometrede 194 beygir gücünde fiyatı görüyorsunuz. Burada ise taksit fiyatı, ön ödemesi 13.080. Burada görmüş olduğunuz ise C200. Bunun fiyatı 24.000 euro sevgili dostlar. Burada görmüş olduğunuz ise C300. Fiyatı 41.000 diyelim, düz olsun. Neymiş bakalım hemen.
2019 model 14.700 kilometrede 158 beygirde 2.0 fiyatı görüyorsunuz. Buradaki ise taksit fiyatı. Ön ödemesi ise 12.718'miş sevgili dostlar. Böyle güzel bir araç. Alınabilir. Mantıklı yani. Yine C serilerinden devam ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz elektrikli bir C300. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadan bu şekilde. Peki fiyatı ne diye soracak olursanız fiyatı 47.000 diyelim, düz olsun sevgili dostlar. 46.849'muş. Yine burada bir C220'miz var. Bu normal sıradan bir sedan modeli. Şurada çok güzel duruyor yalnız araç, değil mi? Harbiden de çok çok güzel duruyor. Beğendim bunu. Bu da yine bakacak olursak yakından sıfır arkadaşlar. 2020 model 54.360 parası. Görüyorsunuz. Fiyatını gördünüz. Gerçekten de çok güzel. Sıfır. Gerçekten de sıfır. Daha içinde ambalajları falan da duruyor. Şöyle biraz etrafını gezecek olursak şöyle gözüküyor. Ve burada ise C220 D Coupe var sevgili dostlar. Çok güzel duruyor araç. Ön grillerine bakar mısınız? Elmas gibi yapmışlar. Vay vay vay, çok güzel abi ya. Harbiden de manyak bir araç. Motora normal yazmışlar, ne demekse artık. Peki baktığımızda 194 beygir gücünde 2.0 dizel, fiyatı 60.000 euro. Of, güzel para. Ön ödemesi 11.000 euro. Aylık ödemeniz gereken taksit ise 700 euro. Yalnız araç çok güzel. Gerçekten de şöyle bir araç yapıyorsunuz. Yani harbiden de çok güzel duruyor araç. Gerçekten de manyak ya. Değil mi? Ama pahalı ya, biraz pahalı geldi. Şimdi sevgili dostlar biraz da SLA serisine geçelim. Burada görmüş olduğunuz SLA 180 Coupe. Çok güzel araç yapmışlar. Bu da çok güzel duruyor da. Şu diğeri daha güzeldi ya, değil mi? Bu da 2020 model 1500 kilometrede. Fiyatı görüyorsunuz. 37.433. Ön ödemesi 12.000 euro. Aylık ödemesi 200 euro. 200 euro ile şu arabayı aldığınızı düşünsene. Aylık 200 euro ile şu arabayı alıyorsunuz. İyi değil mi ya? Yani aylık sigara parası gibi düşünebilirsiniz. Sigara içmiyorsanız bir kenara koyup şu arabayı alabilirsiniz. Tabi bunun için de gerekli şartları sağlamanız gerekiyor diyelim ve devam edelim. Ve sevgili dostlar biraz da şunlara bakalım. Burada görmüş olduğunuz Transporter Sprinter 316 diyor. Fiyatı 22.000 euro. 2017 modelmiş bu. Hemen şuradakine bakalım. Fiyatı oradaymış. Bu da 313 diyor. Fiyatı görüyorsunuz 24.000 euro.
Şunlara baktık, Sprinter'lara. Biraz da Vito'lara bakalım. Vito'ları da soranlar vardı. Evet. Ne geçiyor ya? Of. BMW M8 var. M6 var. Altında, arkasında Nissan 370Z var. Of, M3 var. Abi yaz ya hava. Yaz gibi olduğu için böyle gezmeye çıkmışlar. Yanlarına bir Polo geçti. <laughs> Güzel arabalar. Gezintiye çıkmışlar. Neyse, konumuza dönecek olursak. Vito. Bunun fiyatı 48 binmiş. Çok pahalı geldi bu ya. Niye söyle? 48 bin euro. 33 bin kilometrede. Onu ön ödemesi 18 bin euroymuş. Sıfır ama. Daha ambalajı falan görebiliyor musunuz koltuklardaki? Gördünüz herhalde. Güzel. Vallahi sıfır. Buradakiler de Vito zaten, fiyatlar aşağı yukarı aynıdır. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Burada daha çeşitli arabalar var. Burada SLA 250 var. Bunun fiyatı 42.000 euro. Şu görmüş olduğunuz güzel aracın fiyatı. Şöyle devam edelim. Burada SLA 220 fiyatı 81.000 euro. Pardon, 31.000 euro. Niye böyle pahalıymış? SLA 220D. Görmüş olduğunuz gibi 31.000 euro. Ön ödemesi 12.000 euro. 2019 model 12.600 kilometrede fiyat, taksit fiyatını görüyorsunuz 239. Güzel, rengi de güzel. Yakışıklı duruyor. Buradaki SLA 220 29.499 diyor. 30.000 diyelim. Buradaki C300 41.000 euro. Buradaki C200 25.000 euro. Hatta 24.000 euroya. <laughs> Yanlış görmeyelim. Evet, şu tarafa doğru geçelim. Burada neler varmış? E serisi var burada. Görmüş olduğunuz makam arabası. E200 fiyatı. Hatta şöyle yakından göstereyim size arkadaşlar. 2019 modelmiş. 15.600 kilometrede. Fiyatı görüyorsunuz. Ön ödemesi 12.500. Aylık taksit fiyatı 250. Fiyatı ise burada görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir E serisi. Güzel ya. Değil mi? Gemi gibi araç vallahi. Çok güzel yapmışlar ya. Fena. Araç fena yakıyor. Hemen şöyle şu tarafa doğru gidelim. Bak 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 bak. E200 de buradaki fiyatı 31.000 euro. Bunda fiyat yok. Hemen şöyle geçelim. Bu C200 34.000 euro. Bak bak S serisi var. S450. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Of ya, tam işte araba bu ya valla. Araba bu.
Gerçekten de çok güzel. AMG paket 10 numara. Ah, fiyatı da çok güzel ya. Of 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 of. Fiyata bakar mısınız? 367 beygir. 3.0 litre benzinli sevgili arkadaşlar. Fiyatı 135.630.25 euro. <laughs> Ön ödemesi 34.000 euro. Aylık alabileceğiniz taksit ise 1600 euro. Yani bu arada araç yakıyor. AMG Line. Yok yok ya, şöyle bakıyorum da araçta her şey var vallahi. Her şey var. <laughs> Çok güzel ya. Vallahi 10 numara. Kaç model falan onu nerede okuyoruz? Nerede yazıyor? Yazmıyor. Evet. Öyle bir fiyat, öyle bir bilgi yazmıyor maalesef. Yazsaydı iyi olur diye onları da okurduk. Muhtemelen yenilerdir bunlar ya. Değil mi? Çok manyak yalnız araç. Fiyat da güzel ya. Göstermediğimiz kaldı mı burada? Hepsini hemen hemen gösterdik. Şunlardan da gösterdik zaten demin. Aa, bunu da gösterelim bak. Bu da çok güzelmiş de. Şöyle araca baktığımızda önden canavar gibi bir görüntüsü var. Gerçekten de canavar bir araç. <laughs> Ford'muş be. Güzel bir araba zannettim ben de. Ağır bir araba, çok güzel. Evet arkadaşlar, bu araba ne diye soracak olursanız şöyle kendiniz görün. Mercedes AMG E63 S diyor bir de. AMG Night paketmiş. 2019 model, 31.500 kilometrede fiyatı görüyorsunuz. Ön ödemesi 35.000 euro. Aylık taksit ücreti 600 euro. Araç çok güzel. Vallahi. Canavar işte. Mercedes alınacak arabalar varsa bunlar abi. C63, E63. Bunlar çok güzel ya. Harbi manyak manyak vallahi billahi. Bakar mısınız? Gerçekten de çok iyi ya. Araç canavar canavar, bildiğiniz canavar gibi duruyor. Etrafında gezip duruyorum vallahi. Şu detaylara bakar mısınız? Of ya, çok iyi. Bundan bir tane almak gerek. Gerçekten de çok iyi. Şöyle baktığımda şöyle etrafı göstereyim. Bir ton araba var. Hepsini hemen hemen sizlere gösterdim. Bu seriyi demin göstermiştim. Bunu göstermiştim. Başka göstermediğimiz kalmadı diye düşünüyorum. Şöyle bir devam edelim ya. Bakalım arada gözden kaçan bir şey var mı yok mu? Bir kontrol edelim diyorum. Ya bir iki tane de şöyle smart fiyatını göstereyim sizlere sevgili dostlar. 23 fiyatı 20.393. 2020 model, 350 kilometrede fiyatı gördünüz zaten. Şöyle minnacık çok iki kişilik bir kabrio smart. Çok iyi ya. Hem de elektrikli yani. Fena değil.
Başka da Smart yok zaten. Hadi şöyle yavaş yavaş gidelim artık. Biraz kalabalık oldu. Maske taktım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Kendimizi koruyalım. Şimdi bakıyorum gözden kaçan bir şey var mı diye de pek fazla bir şey kalmadı. Hepsini gösterdim gösterebildiğim kadar. 2021 Mercedes fiyatları bu şekildeydi. Özellikle sizlere güzel araçları göstermeye çalıştım. Burada da arkamda bir GLA 350D var. Fiyatı 50.000 Euro. Arkada görmüş olduğunuz şu aracı. Çok iyi gerçekten de. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Ciao ciao. Bay bay.